Hello, ne yapıyorsunuz? Özlediniz mi beni? Biliyorum 2 haftadır yoktum. Biraz canım sıkkındı, biraz keyfim yoktu, biraz sağlık sorunlarım vardı. Biraz ara vermek istedim. Dedim ki biraz beni özlesinler, biraz bana hasret gidersin. No, öyle değildi. Biraz benimle no, öyle değildi be. Biraz özlem no. Her neyse, bir şey gidermeyin siz. Her neyse, geldim buradayım, işte geldim buradayım, karşınızdayım. Size bir gülücük attım. Ne yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Bugün cumartesi, Christmas'tan önceki son hafta sonu. O yüzden dışarı çıkıyorum. Böyle hazırlandım. Gene çok süslüyüm. Gördüğünüz gibi çanta aksesuarlarımla birlikte şıkır şıkır, fıkır fıkır hep beraber Manhattan'a gezmeye gidiyoruz. Bugün neler yapacağım? İlk önce Pandora'ya gideceğim. Pandora'dan aldığım birkaç bileklik aksesuarlar vardı. Beğenmediğim şeyler oldu. Onları return edeceğim. Bazılarını değiştireceğim. Bazılarının yenisini alacağım. Bir şeyler yiyeceğim, bir şeyler yapacağım, gezeceğim, edeceğim. Size yılbaşı ağacımı göstereyim. Ondan sonra da çıkalım. Hadi bye. Siz yılbaşı ağacımı süslerken görmediniz. Çünkü geçtiğimiz 2 haftada vlog çekmedim. Biraz dediğim gibi dinlendim. Yılbaşı ağacımı öyle sıradan, varoş insanlar gibi böyle süslemek istemedim. Bir designer gibi süslemek istedim. O yüzden böyle anılı, böyle hatıralı şeyler olsun istedim. Bunu 6 yıl, 7 yıl önce yapmıştım timsah derisinden. Böyle mesela bu aşk dilediğim için böyle aşkla ilgili bir şey ekledim. Bu böyle gene bir şeyler ekledim böyle. Hep böyle buldukça ekleyeceğim ağacıma. Bu büyük bir ihtimal böyle 5, 6, 7 ay burada kalacak böyle. Yılbaşı hediyelerimi aldım. Arkadaşlarıma, gerçek dostlarıma laf soktum buradan. Gerçek dostlarıma aldım hediyelerimi. Yeni arkadaşlıklarım olmuyor. Biraz laf soktum. Eski arkadaşlıklarımla biraz değişiklikler oldu. Yeni güncellemelerim var, size söyleyeyim. Chanel'in halısıyla barıştık. Bazı kişilerle görüşmüyoruz artık. Yani mesafe koydum. Aramıyorum, sormuyorum. Madilik. Öyle. Burası çok soğuk. New York çok soğuk. Bu arada salonumun dekorasyonunu gene değiştirdim. Koltuklarımı bu tarafa aldım. Çünkü çam ağacı sığmadı o tarafa. Bu şekilde yaptım. Sonra kendime böyle bir vazo aldım. Çiçeğimi böyle ortaya koydum. Daha sonraki vloglarda gene daha detaylı çekerim. Ama beni bu videoda ilk kez görenler varsa YouTube kanalıma abone olup bana destek verebilir. Videomun altına söyledim mi kız? Yorum yazabilir dedim mi? Evet, yorum yazabilir, like atabilir, hype puanı verebilirsiniz. Size bir gülücük attım. Hadi çıkalım. Nasıl çıkacağız ya? Çok soğuk.
Bir tane nazar boncuklu kolye aldım ama kolye çok uzun geldi. Onu değiştireceğim. Şöyle göstereyim size. Ucu böyle. Bir tane böyle mavi taşlı bir bileklik aldım ama bileğimi kesti. Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum. Bunu iade edeceğim. Bunu zaten tutuyorum. Yıldızı çok hoşuma gitti. Bir de böyle bir balık ucu almıştım. Onu da geri vereceğim, beğenmedim. Çok madi geldi. 15 yıldır New York'ta yaşıyorum. İlk defa bu kadar çok Christmas'la ilgili şey yapıldığını gördüm. Overdose, Christmas dekorasyonu, Christmas, her şeyle ilgili çok Christmas yaşıyoruz. Ben anlamadım neden böyle her yerde, şehrin ortasında her yerde Christmas'la ilgili şeyler var. Hiçbir zaman böyle bir şey olmamıştı. Bilmiyorum, bu sene çok fena ortalık yani Mariah Carey'den, Ariana Grande'den, o şarkılardan, Noel Babalardan, süslerden, her şeyden overdose yaşıyorum. Sokağa çıkmak istemiyorum resmen yani ama iş yerim, her şey yani Rockefeller'ın yanında çalışıyorum yani yapacak hiçbir şey yok. Şu hale bak, her yer yani her yer. Nefret etmeye başladım. Ay, New York'u seviyorum ama yani yapmayın arkadaşlar. Gidin artık ülkenize, şehrinize geri dönün. Union Square'e IKEA sanırım bir mağaza açmış ama küçük bir mağaza. İnanmıyorum buraya Ikea'nın. Ikea mı açmış buraya? İnanmıyorum Ikea açıldığına buraya. Buraya Ikea açıldığına inanmıyorum. Ama zannetmiyorum büyük olduğuna. Sevindim. Vallahi sevindim. Ama zannetmiyorum burada eşyaların falan olduğuna inanmıyorum yani. Wow. İnanamıyorum. Ya çok güzel. Ya tabaklar falan çok güzel. Bu arada tabaklara merak sarmış durumdayım. Ama maymunlara bak, çok güzel. Allah Allah. Ya bunlar da çok güzel. Neredeymiş? Alsam bunlardan birkaç tane. Ya bunlardan alayım ben birkaç tane. Güzel olur. Dekoratif. Şöyle büyüklerden alacağım. 2 tane hatıra.
İnanamıyorum ya. Hala inanamıyorum. Yüzüme bakar mısınız? Şoklardayım şu an. Ama dediğim gibi zannetmiyorum o kadar büyük olacağını. Çünkü burası küçücük bir alan. Yani böyle bir mağazayı kapatmışlar. Sadece böyle küçük aksesuarların olduğu IKEA ürünleri yapmışlar. Ama güzel olmuş, sevdim yani. İki katlıymış, bir de üst katı var. Öyle çok büyük değil ama böyle ev eşyaları falan var işte, küçük mutfak eşyaları. Tam New York apartmanlarına benzemiş. <laughs> Köpeklere bakın. Çiçekler güzelmiş ama. IKEA kıyafet de yapmış. Tişörtler, Balenciaga, şapkalar falan. Su şişesi. Union Square'daki Christmas Market'teyim. Burası o kadar kalabalık değil bugün, neden bilmiyorum. Belki de saat erken olduğu içindir diyeceğim ama bakayım saat kaç. Saat 1'e geliyor. Umarım 2026'da Chanel'e bir... Ay bu kim ya? Sen kimsin ya?
Bunlar hep aynı zaten. O kadar çok Türk var ki yapan, çeken, onlardan izlersiniz. Karnım aç biraz. Kendime bir yer bulmak istiyorum. Ne tarafa gideyim? Bu tarafa gideyim. Bir değişiklik olsun. Bu tarafa gideyim. Bu arada beni New York'ta orada burada gördüğünüz zaman durduruyorsunuz. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Geçenlerde Deniz diye bir hanımefendi beni durdurdu ablasıyla birlikte. Buradan onlara selam yolluyorum. Şu an buradalarmış. 40 günlüğüne buraya tatile gelmişler. Kız size ne para var kız? 40 günlüğüne buraya tatile mi gelinir? Olaysınız. Türkiye'de millet açlıktan ölüyor. Öyle beni gördüğünüz zaman yolda durdurup konuşabilirsiniz ama korkutmayın. Bazen de unutuyorum YouTube kanalımın olduğunu. Biliyorsunuz ben Fifth Avenue'de çalışıyorum. Beni orada görmeniz çok normal bir şey. O yüzden iş çıkışlarımda unutuyorum yani YouTube kanalımın olduğunu. Eğer suratım 5 karış olabilir, sizi görmez olabilirim veya aa, bu kim yapabilirim. Alınmayın, bozulmayın, kendinizi tanıtın veya size bir gülücük attım deyin. Oradan hemen aklıma geliyor aa, YouTube kanalım olduğu. Acaba Nordstrom'a mı girsem? Gelin Nordstrom'a girelim. Yok unutuyorum, gerçekten unutuyorum. O gün de unuttum. Ondan sonra arkamdan koştu hanımefendi. Ondan sonra Cuma Kaan deyince sonra aklıma geldi, hatırlattı kendini. Öyle yani. Ama bu arada Instagram hesabıma mesaj olayını kapattım. Artık bana oradan mesaj olarak ulaşamayacaksınız. Çünkü istemiyorum. Kişisel birebir iletişim halinde olmayı istemiyorum. Çünkü bu beni psikolojik olarak daha iyi hissettirecek diye düşünüyorum. Artık bir duvarımız var. Artık benimle birebir iletişim halinde olamayacaksınız. Böyle daha iyi. Burada da bir sürü şeyler var ama benim alacak hiçbir şeye ihtiyacım yok. Öyle bakacağım böyle. Şunların eskiden ballısı vardı. Çok seviyordum. Onu üretmediler çünkü bal olayı, içinde bal var bilmem ne, arıların bilmem ne yok oluyor diye yasaklamışlar. Biz şu tarafa gidelim. Size daha önce bahsettiğim bir tane kurabiyeci vardı. Bu acılı kurabiye vardı içinde biberli. Onu buldum ama ismini söyleyemiyorum. Şimdi dışarıda göstereceğim size markasını. Sadece hafta sonları oluyor diye. Arkada görüyorsunuz logoyu. Onu buldum hemen. Girdim aldım. Şöyle göstereyim.
Şöyle. Sadece belirli günler oluyor. Acılı, siyah çikolatalı ve acılı. Acı yani, içinde biber var. Özel bir çikolata. Bunu Murat çok seviyor. Şu an West Village'deyim. Burası West 4 diye geçiyor. Buradan Penn Station'a doğru yürüyorum. Belki buralarda yiyecek bir şey bulursam canım çekerse yerim dedim. Trene binmek istemedim. Türkiye ile iletişim kuramıyorum. Ay, hep yeni yeni yerler açılıyor ya. Çok hoşuma gidiyor New York'ta yeni yerler görmek. Sanki başka bir şehre taşınmış gibi hissediyorum. Her yerde bir sıra, her yerde bir sıra. Bir de millete para yok. Bu neyin sırası acaba? Az önce Heidi Klum'u gördüm. Ağzını burnunu kapatmış kocaman gözlüklerle. New York'ta yaşadığın zaman böyle karşına ünlü çıkabiliyor. Çok güzel bir şey ve size bir gülücük attım. Ben de bir ünlüyüm ve her dakika karşınıza çıkabilirim. Ona göre ayağınızı denk alın. Burada kocaman bir böyle ünlü bir peynirci var bu arada. Burada ünlü Joe's Pizzacı var. Burayı seviyorum ya. Güzel bir yer. Gene kuyruk var meşhur. Her yerde kuyruk var. West 4'dan yukarı doğru çıktığınız zaman böyle çok güzel bir sokak burası. Mağazalarda böyle küçük küçük butikler var. Bayılıyorum buraya, bak custom şeyler var, ürünler. Benim işim hep bunlar biliyorsunuz, severim. Zaten beni hep kaliteli insanlar takip ediyor. Bu da kaliteli bir vlog. Zaten beni varoşlar takip etmesin yani. Benimle argue yani benimle tartışmasınlar bile yani. Yok niye böyle dedin, niye şöyle dedin. Size ne ya? İstediğimi söylerim, istediğimi yaparım. Burası benim kanalım, benim vlogum. Bu da benim hayat tarzım. Benim seçimlerim. Değil mi ama? Siz beni yargılayamazsınız. İstediğimi koyarım, istediğimi paylaşırım. Hayat benim. Laf mı soktum? Mesaj geliyor telefonuma. Size de geldi galiba, iletildi. Çok soğuk, ellerim dondu. Ne güzel süslemişler baksanıza. Çok güzel süslemişler. Herkes böyle güzel güzel süslemiş. Bayılıyorum bu sokağa.
Ne diyordum? Herkesin kendi hayatı. Kimsenin hayatına karışamazsınız. Herkesin tarzı farklı. YouTube kanalı farklı. Ben diğer insanlar gibi değilim. Diğer takip ettiğiniz insanlarla beni karıştırmayın. Ben sanatçıyım. Ben Uberci değilim. Benimle konuşacağınız şeylere dikkat edin. O yüzden benimle iletişimi kestim. Benimle iletişiminizi kestim. Bu kadar sadece. Daha da yorum yapmayacağım. Her yerde bir sıra var kardeşim, bu ne ya? Bu Amerikalılar çıldırmış yani. Her şeyin sırasını bekliyorlar. Ben bekleyemem yani. Kulağımda da Gülşen çalıyor. Yandın söndüm. Ay Şenol'e baba geliyor galiba. Ay yok, gelmiyormuş, vazgeçti. <laughs> Özlediniz mi kız beni? Sorry, excuse me. Spotify'a girdim. Dedim ki Türkçe yeni çıkan müziklere bakayım. Ne dinleyebilirim? Bu arada gözüm seyiriyor. O kadar soğuk üşüdüm. Ne dinleyebilirim? Yeni çıkan neler var diye. Ya şaka mı bu? Türkiye'de yeni çıkan şarkıcılar, şarkılar. Ne öyle ya? Ne kadar insan, onlar ne ya? Siz yazık günah ya o insanlar, o yeni çıkan insanlar. Resmen çöplük. Türkiye bitmiş halde ya. Şaka gibi. Çöplük, dinlenecek bir tane şarkı yok ve yeni nesil onları dinliyorlar. Çöplük yani, çöp. Bu ne ya? Bakarat'ın yaptığı avizeye bakın. Wow. Aa, çeviremedim kız. Size bir gülücük attım. Parmaklarım dondu kız. Aa, dön. Wow. Çok güzel değil mi? Avize yapmış şeyin ortasına. Meatpacking'in ortasına. Wow. Gözükebiliyor mu bilmiyorum. Görükebiliyor mu? Bana bak ama. Olay. Güzel yapmışlar. Biz herhalde en son şanslı nesildik. Ne müzik var, ne bir şey var. Yeni nesil çok terbiyesiz, ahlaksız. Ne müdanaları var hiçbir şeye. Hiçbir şeyi tolere etmiyorlar. Her şeyi çok biliyorlar. Çok madiler, çok... Bilmiyorum vallahi. Yazık yani. Her neyse, Spice Market'e, Chelsea Market'e geldim. Buraya da biraz çark atayım, dolaşayım. Sonra eve gideyim. Ellerim, kıçım, başım, götüm dondu.
Ay, New York boşalmış ya biraz. Geçen hafta çok doluydu. Tabii artık herkes evlerine gidiyor. Christmas nedeniyle herkes aile ziyaretleri gerçekleşiyor. Ay gidin de boşalsın artık. Bıktım sizden ya. Burada Muji vardı. Unuttum ben. Bir Muji'ye bakayım bakayım neler var burada. Eve geldim. Chanel'le birlikte Whole Foods'a gittik. Biraz patates kızartması aldım. Onu kızartıyorum. Şimdi onu yiyeceğim. Onu yemeden önce size bye demek istedim. Bye yapmak istedim. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya görüşür müyüz, görüşemez miyiz bilmiyorum. Ama çarşamba günü Christmas günü. Çarşamba günü Murat'ın evine yemeğe davetliyim. Çekim yapacağım büyük bir ihtimal ama ne zaman yayınlarım bilmiyorum. Yayınlayacağım günü siz belirleyeceksiniz. Bu videonun altına yapacağınız yorumlar, motivasyon, mesaj, beğeniler bir sonraki videonun geliş tarihini belirleyecek. O yüzden basın tuşlara, basın tuşlara. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Size bir gülücük attım.